Burası benim ormanım. Şimdi kuşumu seviyorum. Oy. Tık tık tık.
Merhaba arkadaşlar. Burası Emir'in ormanı. Ormanın içinde minnacık minnacık kuşları var.
Ormanım açık.
Emir bu kuşlara bayılıyor. Onları çok seviyor. Geliyor onları öpüyor. Onlara su veriyor. Biraz gezdiriyor. Sonra geri yerine koyuyorsun değil mi Emir?
Kardeşini de öpüyor.
Kardeşini mi öpüyor? Özlemiş mi kardeşini?
Evet. Hep okuldaymış.
Ay canım benim. Hep okulda mıymış kardeşi?
Evet.
Tamam.
Özlemiş.
Hı hı. Hadi yerine koy kuşu anneciğim. Ormanından ayırmayalım bu kuşu. Bay bay kuş.
Bak bu size ormanı burada hiç kötüler yaşamaz. Kötüler ederlerse ben onları gebertirim. Hiç böyle koşarım. Hiç merak etmeyin.
Hiç merak etmeyin kuşlar. Bu ormana hiç kötüler gelmez. Emir bütün kötüleri kovar.
Kovarım.
Evet.
Gidin buradan derim.
Evet. Başka ne dersin oğlum?
Hı?
Başka ne dersin anneciğim? Canım kuşlarım der misin?
Polisleri çağıralım diyelim. Ben polis olurum.
Evet.
O dinozorları dittiririm.
Hı?
Giderler.
Evet, dinozorları hu dedirtiriz, giderler kötü adamlar.
Sonra
Kuşlarımıza da hiçbir şey yapamazlar. Evet anneciğim.
Biz onları biz öldürürüz. Onları öldürmeyiz.
Evet, biz hayvanları çok seviyoruz değil mi?
Bunları çok severiz.
Bütün hayvanları çok seviyoruz biz.
Bütün hayvanları. Ay tatlım benim.
Hayvan.
Ay tatlım benim.
Ay tatlım benim. Ay canım benim. Oy.
Kardeşini de öp.
Oy tatlım benim. Kıymetlim benim.
Kıymetlim benim, tatlım benim.
Güzel kuşlarım benim.
Güzel kuşum benim.
Oy. Kıyamam. O benim sevimli kuşum. O benim kıymetli tatlı kuşum. Beni de mi öptü kuş?
Evet, ben çok seviyorum.
Bu kuş çok mu seviyormuş beni?
Evet.
Kimleri öpüyor başka bu kuş?
Bir de dinliyor da çok seviyorum.
Dino'yu da mı çok seviyormuş? Ah. Bizi Dino'yla tanıştırır mısın oğlum?
Hı hı.
Bize Dino'dan bahseder misin?
Merhaba. Merhaba. Nasılsın? İyiyim.
Uçuruyor bak. Kuşu çok sevdi. Uçuruyor.
Uçuruyor mu? Dino kuşumuzu uçuruyor. Kardeş kardeş oynuyorlar değil mi Emir?
Uçuruyor.
Dino bizim dinozorumuz. Timsahımızın adı Tino, dinozorumuzun adı da Dino. Bu da Minik Emir arkadaşlar. Minik Emir oğlumun oğlu. Değil mi Emir'cim?
Demek ki birden diye çok ağlıyor.
Aa, ağlamasın ağlamasın. Minik Emir hemencik geldi burada bak. Ağlama kuş, ben buradayım, tamam mı? Tamam mı kuşcuğum?
Olur.
Olur.
Bana da o kuvvetli alır mısın?
Alırım bu kıyafetten sana tabii ki de, çok mu beğendin?
Kuş al.
Olur, olur.